İstersen.
Saygıdeğer misafirlerimiz.
Mehmet Yeğen'i buraya bir alacağım. Çünkü kendisi eksik olmasın. Köyümüzde bir eksik vardı. Bizim İzmir'le bütün iletişimimiz telefonla bazen olmuyordu.
Evet.
Kendisi eksik olmasın köy muhtarlığına, tüzel kişiliğine bir bilgisayar armağan ediyor huzurlarınızda. Lütfen sizi bu tarafa alalım.
Sevgili muhtarım, biz sizi devamlı unutmayacağımızı ispatı olaraktan ekranda da görmek istiyoruz. Bunu inşallah bu köyün geleceği için bir vesile olur diye düşünüyorum. Saygılar, sevgiler sunuyorum. Sevgiyle başarıya koşalım diyorum.
Bravo! Bravo! Çok
İyi günler, sizi tanıyalım.
Nihat Kılınç.
Nihat Bey, bildiğiniz kadarıyla kızınız rahatsızlanmış. İzmir'de Behçet Uslucuk Hastalıkları Hastanesi'ne gitmiş.
Evet. Evet.
Orada yaşadıklarınızı bir anlatır mısınız?
19 şey 17 11. ayda kızım işte bir Bergama'da rahatsızlığını duyduk. Acil İzmir'e gidip yatmasını söylediler. Oradan acil hemen İzmir Behçet Hastanesi'ne yatırıldı. Yatışını yaptıktan sonra ben 3-4 saat sonra bir baktık. Lyonlar Kulübü arkadaşlar sağ olsun hemen oraya toplandılar. Bize gerek çok ilgi gösterildi yani. Yani çok da memnunduk. Yani çıktığı tarihe kadar 8 gün yatış yapıldı. Çıktığı gün tarihe kadar, hatta çıkış şeyinde bile bize öyle bir yardımcı oldular. Şeye kadar sarklamışlar yani. Ben şey yapmasam bile otogara kadar getirdiler. Hatta evimize kadar getirmeyi şey yaptılar. Dedim sağ olun oraya şey yaptığı kadar. Çok memnunuz yani şeyden. Lyon'un kulüplerinden.
İyi günler, sizi tanıyalım.
iyi günler diliyorum. Ben Hayri Tuna Yükselen. 118 R Lions Federasyonu'nun birinci kesim başkanıyım.
Güzel. Şimdi maden faciasında 11 şehit veren Kınık'ın Elmadere köyünde bir çalışma başlatıldı. Bu çalışmayı kısaca özetler misiniz?
Tabii bu çabanın en büyük özelliği şu. Söz konusu köy bizim Anadolu erenlerinden gelen 500'lük 600'lük tarihi olan bir köy. Söz konusu travmadan sonra köyde oluşan moral bozukluğunu biz tamamen bize bağlı 14 tane Lions kulüple paylaştık. Ve her kulübümüze burada bulunan 90 tane haneyi 7'şer 7'şer dağıttık. 6 aydır bu söz konusu olan 14 tane kulübümüz 90 tane hanemizle gece gündüz beraberler. Sağlık, hukuk, sosyal konularında, eğitim konularında 6 aydır danışman kulüp olarak çalışmaktalar. Sonuç İzmir'deki meslek sahibi 400 tane kardeşimiz, buradaki 400 tane kardeşimizin kardeşi oldu. Bu projeyi yaptıktan sonra bu köyle olan, birliktelikle olan ince ayrıntıyı söylüyorum. Çünkü bunun üstüne bina edeceğimiz, esas balık tutmayı öğreteceğimiz, burada kooperatif kurmayı öğreteceğimiz, kooperatifle ilgili çalışmalarımızı geliştirmeye başladık. Ve şu an köyde Orman Köyleri Kalkındırma Kooperatifi olarak bir kooperatif kurumlu.
Ön ayağı biz olduk. Bugün burada da bütün bu kooperatifin bütün hane halkı tarafından benimsenmesi ve söz konusu köyde sırf maden olan rol modelin tamamen tarım konusunda bir tarımsal kalkınma kooperatifi olarak gelişmesini sağlamak ve köyün devamlı gelişiminin sağlanmasını istiyoruz.
Güzelmişim bak, ne güzel olmuş benim.
Tamam. İyi vallahi. Sen onları şöyle dağıtıyorsun değil mi devamlı? Heh, tamam. Siz burada kaç hane akrabasınız değil mi burada? Hepsi akraba. Kalkıyoruz Elmadere, yatıyoruz Elmadere. Bak içten gönülden. Büyük bir zevkle bunu yapıyoruz. Ama o sizin o güzel gözlerinizdeki ışık bize nur oldu. Elimizden geleni de yapacağız. Yani bu hizmet aşkı.